Hepinize, hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir videoda hoş geldiniz. Bugün birlikte şehir yapacağız. Evet, bildiğiniz şehir yapacağız. Şehrimizin ilk yolunu ben video öncesinde hazırladım. Malzemeleri sizinle birlikte şimdi sandığa yerleştireceğim. İki tane ev yapacağım. Sandıklara yerleştirip geliyorum. Malzemeleri de göstereceğim. Sandıklara yerleştirdim. Öncelikle bu evimi yapalım, bu evimi diye düşündüm. İki tane ev yapacağız. Öncelikle ben bu evi yapmayı düşünüyorum. Malzemeleri burada görüyorsunuz. Ev yaparken de o malzemeleri göstereceğim. Niye gelmedi? Neyse, belki de koyarız. Bir şey olmaz. Şimdi öncelikle size gösterdiklerimin aynısını yapın bu ev yapmak isteyenler. Bir dakika. Bir blok önden. Burayı zaten 3 blok genişliğinde bunu yaparsınız. O basit. Burayı bu şekilde yapıyorsunuz. Kaç blok genişliğinde yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Bir dakika. Şimdi ben kaç blok yaptım unuttum. 6, 7, 8, 9, 10, 11, bir dakika. 12 oldu değil mi? Yanlış saymadım. Neyse videonun sonunda sayalım. Olmamışsa da <laughs> sağlık olsun. 12 idi ama ya siz de sayarsınız. Bu da gitti. Arkaya doğru da 12. Böyle kare şeklinde yapıp geleyim ben. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bunun içinde bunlarla dolduracağım. Ama burayı biraz fakir evi yapmak istediğim için bu eve ufak dekorasyon ekleyeceğim. Dekorasyon ekleyeceğim. Şimdi göreceksiniz zaten. O malzemeyi de alayım hemen. Arkadaşlar malzememiz çorak toprak. Onunla bu evin alt kısımlarını yapacağım. Siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Oraya detaylı göstermeye gerek yok. Altını da yapıp geliyorum. Arkadaşlar yeri bu şekilde yaptım. Size şöyle yukarıdan da göstereyim. Bir de gelip desenler ekledim. Çünkü biz fakir ev olacak. Karşıya çok zengin bir ev yapacağız. Bunun duvarlarının yüksekliğini size gösterelim. Kaç yaptım ya? Bak hem saymayı unuttum. 1, 2, 3, 4. Tam çıkmışım. Helal lan bana. <laughs> Ya ilk defa böyle bir şey yaptım çünkü, bir dakika. 4. Buradan da bir 4 alalım ben. 1, 2, 3, 4. Buralara teker teker koyuyorsunuz. Şu şekilde. Bunu şöyle birleştirin. Burayı ister böyle yapın. İster tek yapın. Böyle yapın. O size kalmış. Ona karışamam. Nasıl daha çok hoşunuza gidiyorsa o şekilde. Burayı şöyle yapın. Burayı da istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Şöyle böyle olsun. Güzel olması için diyorum. Buraları böyle normal cam atın. Şimdi bunu diğer taraflar için de yapacağız. Şu kapıdan kullanın bir de. Bu zaten malzemelerde gösterdiğim gibi. Diğer taraflar için de yapıp geliyorum hemen.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın buralara şuradaki gibi değil, üçlü değil. Burayı da üçlü değil. Buralar gibi üçlü değil. Buraları böyle teker teker bloklarla yapacaksınız bu kenara. Buraya geldiğimizde şurada iki tane cam olacak. Burada iki boşluk, iki cam, iki boşluk, iki cam. Sonra burada diğer tarafta iki cam, bir boşluk, bir cam, bir cam, bir cam böyle gidiyor işte zaten. Böyle güzel bir alan oluşturduk. Şimdi onun tepesini yapacağız. Ama tepesinde ben kararsız kaldım. Aşağıdaki gibi mi yapayım? Yoksa dümdüz tahta mı yapayım? Ama aşağısındaki gibi yaparsam çok böyle garip duracaktı üstten. O yüzden ben de bunu normal yapmaya karar verdim. Ama bir eklentiyle. O eklenti de tabii ki meşale abi. Meşaleyi de videoda alayım dedim. Meşaleyle nereleri ışıklandıracağımızı yapmadan karar vereceğiz. Çünkü öyle yaparsak evin fakir şeyini bozarız. Bir dakika. Bence şurayı ışıklandırmak gerekir. Bunu az kullanacağım. Gerçek fakir aile gibi. Bir tane de şuraya. Bir tane de şuraya. Tamam. Şurada bir tane olsun. Şimdi bunun tepesinde şu aşağıdaki gibi yapacağım. Hemen yapıp geliyorum ki. Evet şimdi. Arkadaşlar içeriği bu şekilde yaptım. Bence gayet ideal bir ev oldu. Ama ve lakin ben bir şey unutmuşum. Tam orta kapı burası değil mi? Evet. Tam orta kapı burası demedim. Nasıl bir kelime olduğu ne kadar saçmaydı. Şöyle bir şey yapacağım hemen. Arkadaşlar burası çiftlik, böyle fakir bir aile. Fakir aileler çoğunlukla çiftçilik yaparlar ya. Ya çiftçilere fakir demiyorum. <laughs> Yanlış anlaşılmasın. Fakir aileler böyle genellikle köy işleriyle falan uğraşır. Neyse ben yanlış anlaşılıyorum şu an söylediklerimle. Neyse. Devam edelim. Oldu bence. Eşit oldu mu? Oldu ya. Olmuştur ya. Neyse tamam. Buraya hangi hayvanları koyacağımıza karar vereceğiz hemen. Onun haricinde yapacak bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ben bunu niye aldım burada? Harbiden ben bunu niye aldım lan? Bir nedeni vardı. Ha dur. Şimdi hatırladım. Burayı 3'e ayıracaktım. Onu. Ortası burası değil mi? Yanlış almayayım. Bir dakika ama böyle yap. Aa bir dakika. Şöyle yaparsak daha güzel olur. Burayı da videoda yapalım. Bir dakika yanlış koyduk. Bir dakika yanlış koyduk. Heh, oldu mu? Şimdi oldu bence. Buraya koyun, burayı yine katarız. Hemen atıp geliyorum. Evet arkadaşlar koyundan şöyle 5 tane koydum. Çocuk geldi bir tane. Çocuk geldi bir tane. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsi büyük geldi. Tamam. Şimdi oda için eşyalara geçelim. Oda eşyalarına. Hadi bakalım. Onları ayarlayıp geleyim. Arkadaşlar eşyaları envanterimde gördüğünüz gibi. Öncelikle yatağı nereye koyacağım denelim. İki ebeveyn bir çocuklu değil de iki çocukla yapmayı düşünüyorum. O yüzden iki tane yatak atarım şuralara.
Şöyle yani böyle olsun. Birisinin başında biraz sandık yeterli olacak. Zaten dediğim gibi fakir bir ev. Çok geçinemedikleri için böyle yapıyorlar. İki tane fırın attım. Crafting sene ben bir yer bulmuştum sana. Hatta sırf orası için aldım ha burası. Tam buraya bence cuk oturdun. Şöyle. Lan. Ha. Bunu bir de bir dakika yanlış yaptım. Ben bunu bulacaktım. Boya malzemesini hadi siz de alayım. Boya malzemesi nerede bulacağım lan? Boya malzemesi nerede? Hangi renkti? Yeşil. Koyu yeşil. Böyle tıklayınca oluyor muydun? Direkt evet. Niye böyle yaptım? Öyle sanki pis bir yermiş gibi düşündüm. Pis olsun. Pis mekan olsun. Bence ev cuk cuk oturdu yani. Her şey mükemmel oldu. Kişisel görüşüm. Siz de böyle güzel bir ev yapabilirsiniz. Bu videoyu detaylı izlerseniz. Ve şimdi esas istediğim kısım ama şöyle bir dışarıdan da çekelim. Havalı görüntüler. Dun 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 dun. Ba flashback. Şimdi diğer eve geçiyoruz. Diğer evin malzemeleri de bunlar abi. Bu evde alabiliyorum galiba. Aldım. Bu sandıkta mı bir sıkıntı vardı? Sandıkları artık kullanacağız. Hadi gel koçum. Abi önce bu evde tam aynı sınırdan başlattım için yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir dakika. Yanlış mı saydım hemen? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. 12. Şimdi eşit oldunuz. Eşit oldular ama arkadaşlar bu daha fazla olacak. 13, 14 değil pardon lan. Ha arkadan daha fazla olacaktı. Yanlış yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Bence 12 tane olmalı burası. Bunu kafama göre yapacağım. Çünkü zaten şey olacağı için, villa olacağı için istedikleri. Hatta bir dakika. Arkadaşlar şu şekilde yapacaksınız. Tamam benim yaptığım gibi yapın. Bunun için normal dolduracağız. Ha, pardon normal doldurmayacağız. Bir bundan yani şöyle yapayım. Anlayın diye. Kalan yerleri de kuars yapacağız. Hemen yapıp geliyorum. Yaptım. Şu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel bir dekorasyon yaptım. Bu dekorasyonu nasıl yaptığımı hemen göstereyim. Şöyle bir blok yaparsanız o dekorasyona ulaşabilirsiniz. Ben beğendim dekorasyonumu. Ama çok iyi oldu la. Ben o kadar iyi olacağını düşünmemiştim. Daha kötü olur diye düşünmüştüm. Neyse. 1, 2, 3. Burayı ilk katı 4. İki katlı olacak ben. İlk katı 4. İkinci katı 4. Yani 8 blok bir pardon. Kaç oldu lan bu? Bir 4 deneyeyim tekrar. 4 müsün sen? Evet. 1, 2, 3, 4, 5. Neden 5? Çünkü 5 kat. Oha. Bir dakika arkadaşlar. 5. O, ne 5'i? Ha. Yok.
Tamam. Bu kadar yüksekte olacak, kat kat yapacağız. Bu katı da aynı mantıkla mı yapayım? Olabilir, bu katı da aynı mantıkla yapacağım. Şu aşağı dekorasyon gibi. Yapıp geliyorum hemen. Yani arkadaşlar cam şekillerinin birazını ayarladım. Böyle bir şeyler de yapıyorsunuz. Bir dakika, pardon, yanlış oldu. Ha, şöyle. Bir dakika, şu şekilde buraları çıkartacağız. Tepeye çıkartacağız. Bir yemek yiyip geldik. Şimdi abi buralara böyle siyah cam yapacağız. Şu üstünde. Bak üstü nasıl lan? Düzgün koydum mu? Tamam. Buraları böyle siyah camlarla kaplayacaksınız. Üst katın camını da ayarlayıp geliyorum. Üst katta burayı aynı aslında. Neyse orayı yapıp gelelim hemen. Abi şimdi alt kat bitti. Alt kat bitmişken ben de esas bombayı patlatayım abi hemen şöyle. Düzgün yapalım. Bu şekilde bir dakika, yanlış yapmamaya çalışıyorum. Bir dakika. Ha, pardon. Evet, oldu mu? Bir dakika. Bakmam lazım. Oldu bence. Pardon, olmamış. Ne ya, niye olmadın? Niye olmuyor bu? Heh. Şu kapıya bak ya. Lan keşke böyle bir evde otursam. Çok güzel olmaz mı? Ama ben böyle de kaybolurum, şuna bak. Bir dakika. Lan. Aa, bir dakika, o zaman ne yapacağız biliyor musunuz? Bence oldu. Ben buraya koyabilirim diye düşünmüştüm. Olsun, böyle de güzel oldu. Alt kat bitti. Şöyle içten göstereyim. Üst katını da hemen ayarlayıp geliyorum. Camları koymadan önce camları koyulacak yerleri göstereceğim. Sonra da iç dekorasyona geçeriz. Arkadaşlar dıştan görünüşünü ben göstereyim. Daha camlar koyulmamış hali. Camları birazdan koyacağım. Burada merdivenlerden yaptığımı da göstereyim. Siz de aynı yerden yapabilirsiniz. Buradan gayet güzel bir açısı oldu. Ben en azından hoş karşıladım. Gördüğünüz gibi buralarda bu şekilde gene eski düzeninde. İçerisi tamamen alt kat oldu. Üst kat ise camları tamamen olacak. Üst katta da gördüğünüz gibi aynı dekorasyonu kullandım. Burayı nasıl yaptığımı anlatayım. Şu şekilde geliyorsunuz. Bakın birer birer yapıyorsunuz. Üçer üçer. Buraya iki cam, ikili. Buraya da bir ileri bir duvar yapıyorsunuz. Böyle biraz daha güzel görünmüş oldu. Ben bu duvara bir ufak dekorasyon ekleyecektim. Bak, unutmuştum. Videoyu açınca aklıma geldi. Bir dakika, yanlış yapmayayım. Ama onu nasıl yapacağız? Az önce denedim, aha olduğuna tek attım. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle.
Şöyle ve şöyle. Tamam. Bence mükemmel oldu abi. Kişisel şahsi görüşüm. Şimdi buralara da camları boşluklara yerleştireceğiz. Sonra da dışarıdan içeri doğru böyle yapacağız. Abi camları da gördüğünüz gibi yaptım. Ben şimdi oradan dışarı çıkıp biraz göstereceğim. Ondan sonra da şeye geçeriz. İç dekorasyona. Şuraya bak ya. Ben bu kadar mükemmel bir yer yapabildim? Bence iyi duruyor. <laughs> Şöyle karşılıklı iki evi şöyle göstereyim. Bunun içi var daha. İçinde hemen eşyalarını göstereyim. Bir dakika, onlara alıp geleyim ben hatta. Alıp geliyorum. <laughs> Şimdi ilk katı hemen ayarlayayım abi. Şimdi önce bak hızlı hızlı hızlı. Hızlı hızlı yapmaya gerek yok aslında. Niye hızlı hızlı? Şöyle güzel bir mutfak dekorasyonu. Bir dakika, yanlış yaptım. Bir yanlışı en sonunda fark ettim. İyi ki de fark ettim. Yanlış yapmamak için bir dakika. Hani o buzdolabını en son yapacağım. Fırın. Bu arada şeyden bakıyorum. Bir videodan bakıyorum. Ona göre yapıyorum. Yani videonun linkini açıklamayı unutmazsam koyarım. Ama zaten yani o videonun aynısı bu videoda. Pek bir değişiklik olmayacak. O yüzden büyük ihtimal koymam. Diğer türlü koyacağız. Senin üstüne de ters oldu, bir dakika. Bir dakika ya, yanlış koyuyorsun. Oyun beni delirtme. Bak oyun beni delirtme oyun. <laughs> Bu ne? Bunu nasıl koyacağım? Heh. Oldu mu? Oldu. Buraya da aynı şekilde. Buraya yapmak daha zor. Baksana şuraya. Çok zor ya. Yapmıştım. Hı. Oldun mu? Tamam abi, şimdi seni sonra bir dakika. Şimdi şunu bir. Valla sinirlerim bozuldu. Buraya ne koyamadım hemen ben bunu? Allah Allah. Altında bir şey olmayınca olmuyor mu? Oluyordu eskiden ya. Sizden bir tanesi buraya mı geliyor? Yo. Sizin bir dakika. Yanlış. Sizi yanlış yapmışım. Ha bir dakika lan. Yok olmuyor. Tek yapacağız bunu mecbur. O zaman abi sana bir tane atayım buraya da. Bir de şuraya şu buzdolabını yapmak için kaç dakika harcadık. Yani şöyle bir de kitaplıkları buraya atacağım.
Tamam. Şimdi üst kata geçebiliriz. Hızlıca. Bir dakika, şunları alayım. Artık bunlarla işim kalmadı zaten. İki çocuklu bir aile olacak yine. Bunu niye koyamıyorum ya? Bugün oyunda bir şey mi var? Allah, burası iki blok değil mi? Yanına koyalım. Ha, burası böyle olduğu için mi koyamıyorum acaba? Ben şimdi anladım, acayip. Ha bak bunu da koyabiliyormuş. Ben de dedim bir an şike var. O zaman abi şöyle yapalım. 4 tane yatak ayrı ayrı. Biraz saçma oldu ama. Şöyle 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 şöyle. Zengin işi, tam zengin işi. Tam zengin. Kesin zenginler böyle yaşıyordur. Aramızda zengin varsa, gerçi beni izleyen zengin yoktur. Ama olsun. Siz benim gönlümde zenginsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Evet. Abone kazanma laflarının ardından devam ediyoruz. <laughs> Şaka şaka. Şaka. Burayı orada kendim yapıyorum. Üst katı yok çünkü o evin. Bu evin üst katı var. O yüzden böyle hızlı yapıyorum. Ne var diye bir şey unuttum. Bir dakika, bir şey unuttum lan. Ha. Çok çok beğendiğim bir şey var. Aa, ben bir şey unutmuşum. Bir dakika, o unuttuğum şeyi. Aslında bir şey mi? Oradan daha güzel bir şey buldum. Böyle yapsam güzel olur mu lan? Cık, olmadı. Hayalim öyle değildi. Ya onu bulamam ki ben şimdi. 2 saat arayacağım. Tek de bu. Ben biliyorum, hayatı biliyorum ben ya. O ne lan? Hii, aşağı yıkılmışım. Allah benim belamı vermesin. Kuars bloğu gel lan buraya. Canım kuarsım, canım bloğum benim. Sensiz yaşayamam ben. Şurası ve ya. Aa, elimin bir türlü ayarı yok. Ve bitti. Bence muhteşem oldu ev. Sonraki bölümde ne yapalım, yorumlara yazın. İstediğinizi yapacağım sonraki bölümde de. İstiyorsanız gene ev yapabilirim. Polis merkezi, hastane falan da yapabilirim. Bir dakika, seni kıracağız. Seni yanlış yapmışım kanka. O yüzden seni de kıracağız oradan geçmek için. Bence abi bak burası muhteşem oldu ya. Ya bu ev zaten güzel olacağını biliyordum. Şimdi şöyle bir dışarıdan epik gösterimini yapalım. Şuna bak ya. Efsane oldu lan. Şöyle şu evler. Şehrimiz için şöyle bir kapak fotoğrafı hemen alalım. YouTube'a koymalık. Ve bay bay. Hoşçakalın. Sonraki bölümde ne yapalım? Like, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.